Seninle konuşmak istedim ama yapamadım. Ya bana kızgınsın biliyorum. Babanla konuşmamam gerekiyordu. Ama yemin ederim kötü bir şey düşünmedim. Yani sadece aram iyi değil dedin ya. O yüzden de yani. Senin basket oynadığını da bilmiyordu. Belki ne bileyim yakınlaşırsınız, iyi olursunuz diye düşündüm. Seni üzmek istememiştim. Özür dilerim. Neyse öyle işte. Ama şunu bil ki ben seni çok...
Ne yapıyorsun?
Hiç ben sesin gelmeyince bir bakayım dedim. Hadi yatağına geç. Burada üşürsün.
İyiyim, iyiyim.
Işığı kapatayım mı?
Yok, gerek yok, kalsın.
Günaydın. Sevim, iyi misin?
Bazı sabahlar çok zor geliyor Ahmet. Yapamıyorum.
Bırak o zaman Sevim. Yapma.
Eskiden kahvaltı hazırlardım ben. Koray'a 2 yumurta. Sarıları dağılmayacak. Ama kayısı pişecek. Kerem'in yumurtaları çırpılacak. Çok pişecek. Ama kurumayacak. Üstüne de ketçaptan gülen bir yüz yapılacak. <laughs> Koray'a peynirli tost, Kerem'e sıcak peynirli poğaça. <laughs> Olmayınca nasıl da yüzü asılırdı. Eskiden anneydim ben. Ne oldu bana böyle? Bize ne oldu Ahmet?
Kahvaltıyı hazırlayayım mı Sevim Hanım?
Evet lütfen Nurgül. <clears throat> Ben geç kalacağım. Hazırlanayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.